Arkadaşlar cebirsel ifadeler konusuyla beraberiz. Cebirsel ifadeler, ler, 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 ler diyoruz. Bakalım cebirsel ifade neymiş? Cebirsel ifade içinde işlem ve bilinmeyen bulunacak. Bilinmeyen dediklerimiz A, B, C, D, E, X'i harf olacak arkadaşlar. İşlem de olacak. Mesela dört çarpı x artı beş, üç çarpı a artı dört, iki çarpı b eksi beş. Bakın burada değişkenlerimiz var, işlemlerimiz var. İşte bunlar arkadaşlar cebirsel ifadedir. Peki biz bir ifade nasıl cebirsel hale getireceğiz? Bir sayının beş fazlası diyor. Ben bu sayıyı biliyor muyum? Bilmiyorum. İşte bilmediğim için o sayılara biz değişken vereceğiz. İstediğin harfi verebilirsin. Bir sayının beş fazlası. Şimdi sekiz olsa beş fazlası sekiz artı beş olur. yedi olsa beş fazlası yedi artı beş olur. Bir sayı bilmiyorum. Ben o zaman x diyeyim ona. X artı beş olur. Fazla deyince topluyoruz. Eksik deyince de çıkartıyoruz. O zaman bir sayının dört eksiği x eksi dört. Bir sayının iki katı. Katı dersek çarpıyoruz. X çarpı iki. Ama ben ikiyi başa alayım. iki x olarak yazayım. Bir sayının yarısı a bölü iki. Bir sayının çeyreği. Çeyreği deyince ne yapıyorduk? Sayımızı dörde bölüyorduk. B bölü dört. Bir sayının üç katının sekiz eksiği. Sayımız x olsun. üç katı üç x. sekiz eksi x sekiz. Bir sayının dört katının yedi fazlası dört x artı yedi. Bir sayının beş fazlasının dokuz katı. Bakın burada toplamadan çarpmaya geçerken bunu ben paranteze almak zorundayım. dört eksinin on katı x eksi dört çarpı on. on beş fazlasının üç katı, bir sayının on beş fazlasının üç katı dediğim zaman da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir sayının yarısı ile çeyreğin toplamı. Bakın sayımız A olsun. Yarısı bu. Aynı sayının çeyreği de bu. Toplamı da budur arkadaşlar. Bir sayının karesi ile küpünün toplamı. Sayımız x olsun karesi. Sayımız x'ti. Küpü. Toplam budur arkadaşlar. Bir sayının üçte ikisi. Sayımız x. üçte ikisini bulmak için üç bölü iki, iki bölü üçte çarpıyoruz. Bunu şöyle gösterebiliriz. iki x bölü üç. Hatta noktayı bile yazmam. Bir sayının iki fazlasının iki bölü beşi. X'in iki fazlasının iki bölü beşi çarpı diyoruz. Bir sayının altı eksiğinin a diyelim bu sefer. altı eksiğinin sekiz katının çarpı sekiz beşte biri çarpı bir bölü beş olmuş olacak. Bunu düzenlersek sekiz çarpı a eksi altı bölü beş olacak arkadaşlar.
Bir kenar uzunluğu, şuradan bir kenar alalım. Bir kenar uzunluğu x santim olan karenin çevresi. Kenar uzunluğu x ise çevreyi soruyor bize, dört x olacak. Ali'nin cevizlerinin cevizlerinin on iki eksi. Ali'nin kaç cevizi var bilmiyorum. A tane olsun. A eksi on ikiye. Toplamları yirmi olan sayıdan birisi x ise diğeri kaçtır? Eğer bu dört ise diğerini bulmak için yirmiden çıkaracağız. on altı olur. altı ise yirmiden çıkar, on dört olur. Yani bu sayımız x ise diğeri de yirmi eksi x olur. Ardışık iki sayı. Küçüğe x desek ardışığı da onun bir fazlasıdır arkadaşlar. Bir sayının yarısının altı fazlası. Sayımız y olsun. Yarısı altı fazlası. Bir sayının çeyreği ile yarısının toplamı. Bir sayının yarısı, bir sayının çeyreği bu, yarısı bu, toplamı da bu. Bir sayının kendisinin sekiz katı ile toplamı. Sayımız a olsun. sekiz katı da sekiz a olur. Bir sayının kendisi, yarısı ve çeyreğinin toplamı. Budur arkadaşlar cebirsel ifade. Cebirsel ifadelerde artı ve eksinin ayırdığı kısımları terim diyoruz arkadaşlar. Terim. Bakın bu cebirsel ifade terimler artıların ve eksilerin ayırdığı kısımlardır. Ama şu işaretler sağındaki terimlerin işaretidir. Buradaki terimler üç x'tir. Artı dört y'dir. Eksi beştir. Buradaki terimler de beş m'dir. Artı yedidir. Buradaki de dört a'dır. Eksi beş b'dir. Artı on c'dir. Eksi dokuzdur. Bakın buradaki terimler beş y artı on sekiz, altı a, eksi üç b, eksi on altı gibi gibi gibi. Sabit terim değişkeni olmayan terimlerdir arkadaşlar. Bunlar genelde cebirsel ifadenin sonlarında yaşarlar. Bakın sabit terim budur. Değişkeni yok. Sabit terim budur. Değişkeni yok. Sabit terim eksi dokuzdur. Eksi beştir. Artı on sekizdir. Eksi on altıdır. Sabit terim eksi sekizdir. Sonda bulunur genelde arkadaşlar. Buna bakalım. X artı ikide terim sayısı bir, iki tanedir. Terimler x ve artı ikidir. Sabit terim de ikidir. İki tane terim vardır. Terimler A ve B'dir. Sabit terim yoktur. bir, iki, üç tane terim vardır. Terimler iki x, bir y ve üçtür. Sabit terim de üçtür arkadaşlar. Terim sayısı iki tanedir. Terimler yedi x'e dörttür. Bakın artı yazmıyorum. Sabit terim dörttür.
üç tane terim vardır. dört A, üç B ve bir. Sabit terim birdir. üç terim vardır. M artı beş N eksi bir. Sabit terim eksi birdir. Bir terim vardır. üç x'tir. Sabit terim yoktur. iki terim vardır. Terimler iki eksi on ikidir. Sabit terim de on ikidir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bir cebirsel ifade bir değer için nasıl kaç olduğunu bulacağız. Mesela üç x artı yedi ifadesinin x eşittir beş için değerini bulalım. Bu cebirsel ifadede x gördüğümüz yere beş yazacağız. Yani üç çarpı beş artı yedi. üçün beşin hesabını yaparsak on beş artı yedi. Bu da yirmi iki olur arkadaşlar. iki x artı sekiz ifadesinin x yedi için değeri iki çarpı yedi artı sekiz olur. X yerine yedi yazdık. iki kere de on dört, sekiz daha yirmi iki. T yerine on yazalım. beş kere on eksi yedi. elli eksi yedi kırk üç. T yerine dört yazalım. yirmi eksi dört kere dört. yirmi eksi on altı. Bu da eşittir dört olacak arkadaşlar. İki tane değişken varsa ve bunların değerlerini nasıl bulacağız? Gene yerine yazacağız. A yerine beş, o zaman B yerine iki yazacağız. E ne olacak? iki kere beş, üç kere iki eksi sekiz. Öncelik çarpma da biliyorsunuz. İşlem önceliği var. iki kere beş on, üç kere iki altı, eksi sekiz, on altıdan on altı, sekiz çıkar. sekiz olacak arkadaşlar. Ne diyor soruda? Aşağıdaki cebirsel ifadelerde hangisinin x iki için değeri yedidir? iki yazalım. sekiz eksi iki olur. altı. Bu değil. iki artı altı sekiz. Bu da değil. üç kere iki artı iki. üç kere iki altı. iki daha sekiz. Bu da değil. on bir eksi iki çarpı iki. on bir eksi dört. Bu da eşittir yedi. Cevap o zaman budur arkadaşlar. Şekilli sorular var. Bakın ben size şekil yaptım burada. Kahve, e, kırmızı X ise üç tane kırmızı, üç tane X olur o zaman. Yuvarlaklara Y diyelim, üçgenlere X dersek burası ne olacak? Y, Y, X, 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 iki Y artı üç X olur. Üçgenlere altıgenlere B ise bunlar B, bunlar A. O zaman üç B artı beş A olacak. Sevgili arkadaşlar bu kadar.